Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber piyasaları analiz edeceğiz ve daha sonrasında piyasanın önemli haberlerini inceleyeceğiz. Videomuzun asıl konusunu ise arkadaşlar bildiğiniz gibi Galxe portalında yeni yıla özel arkadaşlar bir NFT verileceğini söylediler Galxe Boy adında ve elinde 14 tane görevleri tamamlayıp NFT tutanlara gümüş NFT verilecekti. Yani gümüş Galxe Boy verilecekti ve 15 tane tutanlara da altın Galxe Boy verilecekti. Şimdi bunu hepiniz nasıl altına çevirebilirsiniz görevleri yapmadan, bunu da sizlere detaylı olarak anlatacağım. Hemen videomuza başlıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar kripto para piyasalarında baktığımızda tabiri caizse şu anda yaprak kımıldamadığını söyleyebilirim sizlere. Bir önceki videomuzda da demiştim ki 17.622 dolardaki direnç ve 15.899 dolar arasında bir süre daha akümüle olacağımızı söylemiştim. Özellikle sene sonu geldi. Bildiğiniz gibi tüm ülkeler neredeyse yılbaşı tatiline giriyorlar bir hafta süresiyle. Bundan sonra da arkadaşlar yani özellikle bir ay falan civarında fiyatlarda çok ciddi bir yükseliş ya da düşüş beklentim yok. Bunu özellikle sizlere söyleyebilirim. Bitcoin hala akümüle olmaya devam ediyor. Özellikle baktığımızda 10 Kasım'dan beridir neredeyse Bitcoin akümüle oluyor. Bollinger bantlarıyla baktığımızda şu anda orta bantta olduğunu görüyoruz. Bollinger'in üst bandı zaten direnç noktamızda 17.622 dolarda. Bollinger'in alt bandı da destek noktamıza yakın 16.389 dolar civarlarında. Orta bandımıza da baktığımızda şu anda 17.000 civarlarında orta bandımız ve Bitcoin'de 16.840'da fiyatı seyrediyor şu anda. Ve hemen dominansı inceleyelim sizlerle beraber. Bitcoin'in dominansında baktığımızda hala Bitcoin alımlarının hız kesmediğini görüyoruz. %42.02'ye kadar tırmandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse 3 Aralık'tan beridir dominans %40 seviyelerinden %42'ye kadar yükseldi. Altcoin market cap'ten ciddi para çıkışları var. Ciddi seviyede Bitcoin alımları olduğunu da buradan gözlemleyebiliyoruz. Bitcoin'in özellikle bu fiyatlarının dip fiyat olduğunu söyleyen de birçok analist var. Fakat daha aşağıları bekleyen yatırımcılar da var. Özellikle 10-12 bin doları bildiğiniz gibi birçok haber sitesinde haber olmuştu. 10-12 bin dolar seviyelerine inebilir Bitcoin diye. Bundan dolayı da hala alım yapmayıp bu seviyeleri bekleyen de ciddi bir kitle var şu anda. Altcoin market cap'e baktığımızda 470 milyar doların altında seyrediyoruz. Şu anda 447 milyar dolar seviyelerinde. Yani 470 milyar doların üzerine atmadan altcoin market cap'te bir yükseliş beklentisi düşündüğümü söyleyemem sizlere. Özellikle bildiğiniz gibi Luna krizinden sonra bir de arkadaşlar Waves krizi çıkmaya başladı. Neutrino USD'de arkadaşlar bildiğiniz gibi algoritmik bir stable coin'di. 1 dolara sabitliğini ciddi manada kaybetti ve bunun zararını da Waves'te çekiyor şu anda. Waves bildiğiniz gibi çok sağlam olarak adledilen coinlerden bir tanesiydi. Fakat Waves'te bile bu olay yaşanıyorsa diğer algoritmik stable coinlerde de bu risk var diye insanlar şu anda altcoin piyasasına çok çok temkinli yaklaşıyorlar. Özellikle baktığımızda korku seviyesi de hala 26 puanda. Yani insanlar piyasadan korkuyorlar. İnsanlar da şu anda FOMO'ya kapılacakları bir durum görmüyorlar. Kripto para piyasasında şu anda arkadaşlar çok ciddi hareketler yok maalesef ki. DXY değerine baktığımızda da doların gücü kırılıyor arkadaşlar. Şu anda 104'e kadar geriledi. Yani DXY'nin gücü kırıldığında bildiğiniz gibi altın, euro, diğer para birimleri dolara karşı güç kazanması gerekiyor. Fakat kripto paralarda tam aksi oluyor şu anda. Akümüle olmaya devam ediyor. Altcoin market cap değer kaybetmeye devam ediyor. Yani şu anda kripto para piyasalarına güzel haberler gerekiyor. Peş peşe gelecek. Özellikle devlet regülasyonları olabilir. Piyasayla alakası olmayan insanların da acaba daha nereye kadar yükselir diye yeni yatırımcılar girmesi gerekiyor piyasaya şu anda. Coin Market Cap'i inceleyelim. Coin Market Cap'te 811 milyar dolar seviyesindeyiz ve 1 trilyon dolardan ciddi seviyelerde koptuk şu anda baktığımızda. Son 7 gün içerisinde en çok değer kazanan coinlere baktığımızda XDC'nin birinci sırada %10'luk artışlar, Toncoin'in ikinci sırada ve Pax Gold'un da üçüncü sırada olduğunu görüyoruz. Son 7 gün içinde ciddi değer kaybeden coinlerde XCN coin'in arkadaşlar, yani ismi Chain olarak geçiyor. %41'lik bir düşüş yaşadığını görüyoruz. Trust Wallet Token'da bildiğiniz gibi çok ciddi yukarılara tırmanmıştı. Şu anda onun da düzeltme yaptığını, %28'den bir düzeltme yaptığını, düştüğünü gözlemleyebiliyoruz. Filecoin'de de %27'lik bir düşüş söz konusu şu anda. Hemen arkadaşlar videomuzun asıl konusuna geçelim sizlerle beraber. Bildiğiniz gibi Galxe arkadaşlar firmaların NFT ücretsiz verdikleri özel seçilmiş kişilere bir yer ve bu portal yılbaşına özel arkadaşlar 15 tane firmayla anlaşmıştı ve her gün bir NFT veriyorlardı. Gördüğünüz gibi şurada da zaten duyurusu var. Yılbaşından sonra da Galaxy Boy isminde özel bir NFT verileceğini söylediler. Bu ellerinde NFT tutanlara göre. Burada arkadaşlar Galxe portalını açtığımızda gördüğünüz gibi zaten daha önceki videolarımızda da açıklamıştım. Burada şu ana kadar 11 görevin tamamlandığını görüyoruz. Fakat dikkat ettiğiniz gibi bazılarını ben claim yaptım arkadaşlar. Fakat bazılarında görevler aşırı derecede zor. Yani diyor ki cüzdana üye olun, ekibin cüzdanına, şöyle işlem yapın, böyle işlem yapın, bayağı zor. Bundan dolayı da arkadaşlar ben belli bir kısma kadar topladım. Fakat daha sonrasındakilerden bazılarını claim edemedim. Özellikle şuradan baktığınızda 4 adet NFT'yi claim etmediğimi görebilirsiniz. Şimdi bunları claim etmeden arkadaşlar Gold Galaxy Boy dedikleri özel koleksiyonu nasıl ulaşabileceğimi sizlere göstermek istiyorum. Zaten buradan baktığımızda da bir duyuru paylaştılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Galaxy Boy'un sadece belli bir kısmını paylaştılar. Elinizde arkadaşlar 13 adet NFT tutuyorsanız dediğim gibi bronz, 14 adet tutuyorsanız gümüş dediğimiz Galaxy Boy basabileceksiniz. Fakat 15 adet tutuyorsanız, yani tüm görevleri yapıp NFT'leri alabildiyseniz o zaman Gold dedikleri altın Galaxy Boy'u basabileceksiniz. Şimdi burada arkadaşlar ben dediğim gibi bazı görevleri tamamlayamadım. Fakat bu NFT'yi altın olarak alacağım. Nasıl alıyorum arkadaşlar? Şimdi buradaki tamamladığım görevlerde hangi NFT'leri aldığımı arkadaşlar OpenSea portalında profil sayfama girerek gözlemleyebiliyorum. Mesela burada arkadaşlar sizlere göstermek istediğim OpenSea platformundaki cüzdanıma bakıyoruz şu anda, benim profilime. Burada gördüğünüz gibi 15 adet NFT'yi de arkadaşlar ben aldım. Şimdi bazılarını claim edip aldım. Bazılarını da arkadaşlar OpenSea'de şu anda ücretli satılıyor. Fakat çok çok düşük paralarla satılıyor. Yani 0.1 matic gibi satılıyor. Çok ciddi düşük paralarla satıldığı için bazılarını da buradan tamamladım. Gördüğünüz gibi burada 15. NFT, 14. NFT, 3. NFT, 12, 4 derken hepsini tamamladım arkadaşlar. Şu anda elimde 15 adet NFT'm oldu. Hem de arkadaşlar daha Galxe portalında diğer NFT'lerin görevleri çıkmadan neredeyse hepsini almış oldum ben. Buradan dediğim gibi arkadaşlar OpenSea platformundaki bu linki de videomuzun açıklama kısmında vereceğim. Mesela burada ne yapmanız gerekiyor sizlere hemen göstereyim. Sizin elinizde mesela arkadaşlar diyelim ki 1. NFT var, 5. NFT var, 6. NFT var. Bunları ilk başta bir kağıda not alıyorsunuz. Elinizde eksik olan NFT numaraları kaç? 15'e kadar. Bunları bir kenara yazıyorsunuz. Daha sonrasında mesela diyelim ki elinizde 11 numaralı NFT yok. Yani görevini tamamlayamadınız, alamadınız. Buradan hemen arkadaşlar kategori kısmından 11 yazan NFT'yi geliyorsunuz buradan. En düşük fiyata göre sıralıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Price Low to High diye seçenek var. En düşük fiyata göre sıralıyorsunuz ve gördüğünüz gibi 11 numaralı NFT'nin şu anda 0.03 matiye satıldığını görüyoruz. Buradan en düşük fiyattan alıyorsunuz. Elinizde mesela diyelim ki 1 numaralı NFT yok arkadaşlar. 1 numara çünkü biraz kısıtlı piyasada. 1 numaralı NFT'ye de geleyim sizlere göstereyim arkadaşlar. 1 numaralı NFT şimdi diğerlerinden 29.000 adet 30.000 adet varken 1 numaralı NFT'den kısıtlı olduğunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Not Tracker dedikleri NFT arkadaşlar bundan kısıtlı. Fakat bunun fiyatı da düşük, 2.19 matic civarında. Fakat bunda da en düşük fiyatı sıraladığınız zaman gördüğünüz gibi en nadir olan koleksiyonun parçalarından birisi 2.19 matiye satışta. Yani siz 15'e kadar elinizde cüzdanınızda buradan profilinize giriyorsunuz arkadaşlar. Şu sağ üst kısımdan cüzdanınızı bağladıktan sonra hangi NFT'leri toplamışsınız? Mesela diyelim ki 15 adet NFT'den siz 12 tanesini, 11 tanesini, 13 tanesini topladınız. Fakat altın NFT'yi basmak istiyorsunuz. 2 taneniz eksik kaldı. Görevleri tamamlayamadınız. O 2 tane eksik olan numarayı burada kategoriye yazıp satın alabiliyorsunuz ve elinizdeki 15 adetlik seriyi tamamlayabiliyorsunuz OpenSea üzerinde. Çünkü ciddi manada satış var. Bu koleksiyon parçası arkadaşlar altın olduğu zaman ilerleyen vakitlerde buna göre bir kampanya yapabilir belki Galxe ya da arkadaşlar ciddi ilerleyen zamanlarda bir fiyata sahip olabilir. Bundan dolayı da altınını almak bizim için iyi olacaktır. Özellikle Expert Para takipçilerinin bundan faydalanmasını istediğim için bu videoyu çekme ihtiyacı duydum sizler için. Arkadaşlar bu kısmın anlaşıldığını düşünüyorum. Anlaşılmayan kısım varsa tekrardan baştan almanızı istiyorum bu kısmı. Arkadaşlar hemen piyasanın önemli haberlerine bakalım sizlerle beraber. Ethereum'u geçti. Binance ile yakından bağlantılı projeden büyük çıkış. Arkadaşlar Binance'ın Smart Chain ağındaki adres sayısı şu anda Ethereum'daki benzersiz adres sayısını geçti. Bu da ilerleyen zamanlarda arkadaşlar BNB'ye ciddi manada fiyatına yansıyabilir. Yani Ethereum'u yakalayabileceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi de BNB benim. Bundan dolayı da boğa sezonunda arkadaşlar ciddi seviyede paralar kazanmak isteyen arkadaşlarımız yatırım tavsiyesi olmamakla beraber BNB'nin çünkü Smart Chain ağı çok çok kullanılmaya başlandı. Bundan dolayı da arkadaşlar BNB biriktirebilirsiniz. Biriktirdiğiniz BNB'leri Binance borsasında da stake edebilirsiniz. Üzerine de arkadaşlar hem projelerden faydalanabilirsiniz, hem startuplardan faydalanabilirsiniz, hem de BNB'niz gitgide artabilir stake sistemiyle. Bundan dolayı arkadaşlar BNB coin'in üzerine de düşmemiz gerekiyor. BNB şu anda 246 dolar civarlarında. Dediğim gibi boğa sezonunda BNB 650-700 dolar seviyelerine çıkmıştı. Bir sonraki boğa sezonunda belki Ethereum'u bile yakalayabilir. Bundan dolayı BNB'nin üzerine özellikle düşmemiz gerekiyor. Piyasanın diğer önemli haberlerine baktığımızda Kripto Twitter SBF'nin 250 milyon dolar kefaletle serbest kalmasına tepkili şeklinde bir haber var. Bildiğiniz gibi FTX borsasının CEO'su arkadaşlar yakalanmıştı ve 250 milyon dolar kefaletle serbest bırakıldı. Piyasada dün günün önemli bomba gelişmelerinden birisiydi. Gördüğünüz gibi bir diğer haberde de Sam Bankman'ın 250 milyon dolarlık kefaletle serbest bırakıldığını görüyoruz. Ve bu da arkadaşlar gerçekten yargıya olan güveni de sarstığını söyleyebilirim. Çünkü ciddi manada bir dolandırıcılık olduğunu düşünüyorum ben ortada. Fakat baktığımızda dolandırıcılığı yapan kişi demek ki kefaletten serbest kalabiliyor. Yargı bile bazen demek ki bazı ülkelerde devre dışı kalabiliyor. Arkadaşlar bir diğer önemli haberimize de baktığımızda stablecoin ödeme hacmi 2023'te tüm büyük kart ağlarını geride bırakabilir. Gerçekten de bu da kripto para piyasasında önemli bir gelişme olur böyle bir şey olduğu takdirde. Tüm dünyada kart ağlarını geride bırakırsa kripto para stablecoin ağları, o zaman arkadaşlar kripto paraların adını daha çok duyabiliriz 2023 yılında. Ve her zaman söylediğim gibi benim boğa beklentim 2024 yılının sonları, 2025 yılının başları. O zamana kadar arkadaşlar birikimlerimi yapmaya devam ediyorum. Gerek altcoin'lerde, gerek Bitcoin'de, gerek Ethereum'da, gerek NFT'lerde. Yani piyasa düşükken biriktirmek en mantıklı seçenek. Özellikle arkadaşlar piyasa arttığında da elden çıkartmamız gerekiyor. Piyasa düştüğünde toplayıp arttığında elden çıkartırsak o zaman kar elde etmiş oluruz. Belli bir disipline göre bağlı gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.